Göztepe'ye deplasmanda üç sıfır yenilen Beşiktaş ilk haftanın erteleme maçında çarşamba günü Kayserispor'a konuk olacak. on Ağustos'tan sonra transfer edilen futbolcular statü gereği bu müsabakada forma giyemeyecek. Vaclav Cerny, El Bilal Toure, Tiago Djalo, Gökhan Sazdağı, Taylan Bulut, Rıdvan Yılmaz, Cengiz Ünder ve Jota Silva'nın yanı sıra sakatlıkları devam eden Salih Uçan ve Mustafa Hekimoğlu kritik maçta yer alamayacak. Cezası biten Orkun Kökçü ve sakatlığı düzelen Wilfred Ndidi ise karşılaşmada görev yapabilecek. Sergen Yalçın, Başakşehir ve Göztepe ile oynanan son iki maçın kadrosuna almadığı Svensson'a Kayserispor maçında forma vermeyi planlıyor. Kritik müsabakada Gökhan Sazdağı ve Taylan Bulut'tan yararlanamayacak Yalçın, Kayseri'de zorunlu olarak Svensson'a ilk on birde şans tanıyacak. Norveçli sağ bek, Sergen Yalçın'ın ilk maçı olan Alanyaspor deplasmanında on birde forma giyerken doksan dakika sahada kalmıştı. Bu arada sözleşmesi sezon sonu bitecek olan Svensson'un devre arası büyük olasılıkla takımdan ayrılacağı ifade edildi. Yaz transfer döneminde Antalyaspor ve Kocaelispor'dan teklif alan otuz iki yaşındaki deneyimli futbolcu son anda Beşiktaş'ta kalmıştı. Rashica dönüyor, Kartal'da sakatlık riski nedeniyle sürpriz biçimde Göztepe deplasmanına götürülmeyen Milot Rashica takımla çalıştı. Kosovalı futbolcunun, Kayserispor deplasmanında takımdaki yerini alabileceği bildirildi.